Amanızı hiç sizin gibi siken oldu mu? Tabii.
Yat yere yat.
Yat lan!
Yat lan yat.
Orospunun çocuğu 25 dakikadır orada bekliyor. Sikerim ananı şimdi. Selamünaleyküm abi. Ne haber abi? Abi ne haber? Abi abi yat. Yapma bak. Yapma amına koyarım bak. Orospu çocuğu bana sikerim yapma. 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 İzle. Yat aşağı orospu çocuğu
Amına.
Lan <laughs> Enes. Aha! İlk kilimi aldım ya Rabbim bismil. Oo. Adammış lan o. Öldürdüm.
Drops direkt şey.
Gördüm gördüm.
Of of of. Birisini siktim, birisini siktim. Çıkmıyor çıkmıyor. Kanka koruman nasıl şu an?
Ya gel götümü sik diyor orospu çocuğu seni.
Yat aşağı.
Helal. Kanka sen mükemmelsin. Bu arada var ya ben canım bir bir. Hiç yok hatta.
Seni yedim.
<laughs>